Merhabalar herkese, yeni bir Apex videosu ile sizlerleyim. Bugün 26. sezon erken erişimindeyiz. Hep birlikte yeniliklere bakıp deneyimleyeceğiz. Bu arada her gün canlı yayındayım arkadaşlar. Erken erişimi de şu an canlı yayında oynuyoruz. Yeni sezonda da her gün rank kasıp tekrar pret olacağız. Canlı yayınlardan haberdar olmak için Twitch kanalımı aşağıdaki linkten takip edebilirsiniz. Orayı da mutlaka beklerim. Evet, efsane linkler var. İyi seyirler. Şimdi ne vardı yenilik? Bangolore. Şöyle şuraya bir yeni şey eklenmişti, Electric Smoke adında. Bu da şey 10 damage daha fazla vuruyor. Bu smoke artık aklınıza gelebilecek bütün karakterlerin yeteneklerini yok ediyor çoğunun. Atıyorum işte rampart duvarıdır, bastın çitidir. Bunları zaten söylemiştik. Bunun üstüne kapıları da yok ediyor. Yok etmedi. <laughs> Yani yok ediyordu.
Allah Allah, bir kapıyı aç kapat. <chuckles>
Kapı mı bozuldu? He, üstüne vurmak lazımmış.
Şeyi al.
Tamam. Yok yok yok, ben kapının altına vuruyordum. Kapıya böyle vurduğunuzda olmuyor.
Kapının üstünde patlaması lazım.
Kapıyı patlatıyorsunuz böyle ha. Aynen. Aslında burada bir arkadaşım olsa test edeceğim şeyi de.
Bak.
Ah lan, arkadaşım yok.
Birini pushladınız kapıya
Aynen, adam yok ediyor. Karakterlerin ultisine 100 vuruyor. 100 damage vuruyor. Horizon ultisine falan tek atıyor. Çoğu karakterin ultisine tek atıyor ya. Bazılarını 2 vuruyor işte. Bir de şu ultisi artık elektrikli oluyor. Bak ultiler elektrikli artık. 40 vuruyor artık 30 yerine. Ah lan, burada yalnızım arkadaşlar.
garanti ya.
Şurada bir teammate'im olsaydı test etseydik beraber de yok işte. He, bir de şeyi söyleyecektim. Ya bunu seçiyorsunuz ultide ya da şunu seçiyorsunuz. Bu da şey. Teammate'iniz atıyorum knock. Ona daha hızlı koşuyorsunuz. Size bir speed boost veriyor ve daha hızlı kaldırıyorsunuz onu.
Evet.
Support gibi. Ama support'tan tek farkı canı artmıyor. Bangolore böyleydi arkadaşlar. Caustic. Oo bak bu işte efsane. Bunu seçmiyoruz. Bu %300 daha hızlı şeyinizin gelmesini sağlıyor. Traplerinizin. Solda bir şey çıktı, gördünüz mü? Bir puan çıktı.
Araştırma puanı.
Araştırma puanı olarak geçiyor. Mesela damage atayım. Nasıl artıyor lan? Gazdan mı artıyor? Heh. Bak rakip gaz yedikçe artıyor. Bir de bak damage'e bakın. Damage 15'e kadar artıyor. Bayağı yok edecek ya. Bak bir de bu bitti. Hemen yok olmuyor. Yerde de şey yapıyor. Tekrardan çıkıyor. Yani böyle bir şey yok ya. Kırmanız lazım. Bir de bak atayım bunların hepsini. Bak 14 saniye diye parmağımla gösteriyorum.
4 tane de
4 saniyeye düştü.
3 4 geldi.
Tekrar attım. 5 saniye tekrar. Adamlar kırdı mesela trap'imi. Tekrar attım. %300 daha çok arttırıyor. Mükemmel bir şey ya. Bir de bak eğer yok olmazsa tekrar yerinden çıkıyor bittiğinde.
Çok
Fena OP ya.
fena güçlü. <chuckles> 4 tane upgrade var. 4'ünü de açabiliyoruz. Sol altta bak.
Bak araştırma puanımız arttı ya gaz verdikçe rakibe. Bak 100 oldu, 200 oldu soldaki. Bunları da açabiliyoruz. Particle.
Bu erken erişimde bug'lı olabilir.
He, gene aynı çıkıyor. Gene aynı şeyler çıkıyor. Mesela soldakini seçtim. Şimdi gene soldakini seçersem bug olacak. Sağdakini seçtim ama olmadı. Ama seçebileceksiniz. Şu an erken erişim olduğu için bug'lar gayet normal.
Evet.
Yani bunların hepsini seçebileceksiniz. Bayağı OP olmuş ya Caustic. Evet, başka. Asıl yeniliklere, asıl bomba yeniliklere geleceğim. Şu dalga gelmiş. Oyundan kasklar falan kalktı. Sopa çok güzel ya. Sopa nasıl kötü. Her neyse. EMP diye bir slot eklendi. Mesela şuradaki şeyleri alabiliyorsunuz, tamam mı? Bunların her birinin bir özelliği var. Mesela şunu aldık.
2'den fazla battery'niz varsa envanterinizde sonsuz kullanabiliyorsunuz.
Şu an iki tane bataryam var ya envanterde. Bastım.
Azalmadı, gene 2. Şu an sınırsız bataryam var. Bunun sayesinde sınırsız batarya basabiliyorum. Bak tekrar bastım.
Yani bu çok güzel.
Oyundaki batarya derdini tamamen kaldırıyor bu. İki tane batarya bulman ve bunu bulman yeterli. Sınırsız bataryam var. Mükemmel bir şey ya. Tabii daha çok bomba şeyler var. Bu mesela. Mesela damage yedim. Bir tane cell bastım bak. Armor'ım hiç yok. Canım otomatik doluyor. Cell'lerle doluyor canım artık. Gördünüz mü? Bir tane cell'le canımı fullledim. Bayağı iyi. Wrench bastım bir tane. Bak canım otomatik doluyor. Bu heal'ımı alacağım. Gelsin alacağım direkt. Bir de şöyle bir şey vardı. Atıyorum canınız azaldı. Bir tane bastım. Eğer damage yersem duruyor. Artmaya devam etmiyor.
Evet, fight'ta bunu şey yapamazsınız.
Fight'ta basıp gideyim olmaz yani.
Basayım gireyim yok.
Benim favorim hala şey ya, battery. Sınırsız battery. Bu ne? Power Buster.
Ya bu şey daha hızlı ulti ve tactical Q atabiliyorsun.
He. Aynen bu ultinizi daha hızlı dolduruyor.
Q yeteneği, tactical yeteneğiniz doluyor hemen. Evet.
Benim favorim hala şey ya, battery. Evet, bu da bazı hero'lar için güzel. Bu ne? Over Armor Amp. Aynen bunu aldığımda 25 ekstra şey veriyor. Zırh veriyor. Şu an Red Armor'ım oldu mesela. Hala favorim battery.
Bu en fazla 125 olabilecek şekilde oluyor. Üstüne çıkamıyorsun.
Bu da mesela sınırsız ammo abi. Bunu aldığınız an silahlarınızda sınırsız ammo oluyor. Aldın R99 mesela. Sınırsız. Asla bitmiyor mermi.
Envanterinizden 2 slot kullanamıyorsunuz.
Envanterinizden aynen 2 slot gidiyor ama sınırsız şeyiniz oluyor. Ammo'nuz. Favori battery mi arkadaşlar? Sınırsız ammo mu sizce? Bence battery.
Ben mermiden yanayım.
Sadece taklacı kurt kaldı değil mi ya? Şu oyuna bir 3'e bastığımda kurt olayım taklatayım ya. Tek eksik bu yani şu an.
<laughs> Zeki Kurt. Ve Deadbox'tan can çekiyorsun.
Benim favorim kesinlikle battery ya.
Ben mermideyim ya.
Ya mermi tamam. Devotion'um vardır, mermi işe yarar. Ama bak mermi hep bulunuyor.
Özel silahlarda çalışmıyor bu arada. Care package'da çalışmıyor.
Sınırsız battery olması demek sınırsız fight demek. Evet, diğer yenilikler. LMG'lerin devotion'ı falan şu scope açık değilken ki şeyi arttı.
Mermi de alamam.
Mermi dağılımı arttı. Hala çok iyi ama eskiye göre biraz daha kötü olduğu söyleniyor. Ondan sonra silahlarda başka yenilik. R45 bak en büyük yenilik.
Scope takamıyorsun.
R45 enerji oldu. Bu ne lan?
Basılı tutacaksın.
He.
3 kere şarj olacak. Ondan sonra otomatik gibi.
Abo, bu ne lan böyle? Otomatik oluyor basılı tutunca.
Çok güçlü.
Eyvah, oyun gene bozuk abi. R45 meta. <laughs>
Yani birisi şuna bu şarjlama sesini duyduğunuzda
Abo. Controller yok etti yani bak. Yakında yok etti ya controller'lar.
scope açmadan nasıl gidiyor?
Böyle. Savaşmadan da iyi. İlki biraz şarjlıyor. Sonra otomatiğe bağlıyor ya direkt.
Evet.
Bayağı OP olmuş. Bayağı OP.
Her sezon böyle bir silah değişecek.
Her sezon böyle bir silahın içinden geçecekler. P20 abi.
Mesela R301'i heavy olarak da görebiliriz.
P20 bence normal.
Aim meta olduğu halinde oynanır. Bir de koşarken de reload ediyor, şey kayarken.
He.
Evet.
Az az ediyor ya. O kadar değil yani. Bak 11-11.
4-4 geliyor her kaymada.
Peacekeeper yere geri döndü bunun yerine. Nerede o Peacekeeper?
9 mu 11 mi vuracağız artık? Onu bir öğrenmem lazım.
108 vuruyor hala.
Headshot atmıyor ama. Headshot damage'i yok.
Hadi ya. 108 mi eşyada?
Şeyde yüzde mi 110 mu ne vuruyordu eski hali?
Evet. Body'ye de aynı. Silahlarda poplar kaldırıldı ya. Atıyorum Repeater'ı fullledik mesela.
Aynen.
Skull Piercer yok değil mi? Skull Piercer artık yerden bulunmayacak. Damage attığınızda mesela burada ne diyor? 400 puan lazım diyor. Yani 400 damage atmanız gerekiyor. Mesela at abi 400 damage.
400 az bir hasar bence 30'u.
Tabii tabii. Çok kolay yani. Skull Piercer bulmak. Bak sağ aşağıda gene parmağımla gösteriyorum ya. Şurada bak çıkıyor.
<chuckles>
289 damage atmışım mesela. 400 attım. Otomatik şey oldu. Skull Piercer. Ben bunu şey sandım. Bunlar da kalktı. Bunları da damage'li alacağız da henüz ona gelmemişler. Legendary Supply binlerden gene çıkıyor.
Özel binlerden çıkıyor, evet.
Mesela kötü oyuncular damage atamamıştır oyun başından beri. Onlar da bulsun diye, sevinsin diye garibanlar. Legendary Supply binlere koymuşlar. Başka ne vardı?
Pop-up'ını bakabilirsin. Spitfire'da, Volt'ta ve Evo'da. Silahı daha kolay kontrol ediyoruz.
He.
Şarjör kapasitesi artıyor. Ve Rampart'ın binasını aldığımız gibi Paintball silahımız.
Oo. Bayağı iyi ha. Bayağı iyi. Silah daha hızlı sıkıyor ve daha çok OP olmuş ya. Bayağı iyi. re-45 kesin meta. %100. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey eklendi. Store EA diye bir site yapılmış. Burada işte hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Coin'iniz falan burada. Buradan Battle Pass'i, ne bileyim Battle Pass'in sürümlerine coin'le olsun. Veya coin'leri gene aynı fiyattan alabileceksiniz. Ama şöyle bir avantajı var bunun. Mesela benim gibi içerik üreticilerine özel, izleyicilerine özel şöyle bir şey getirmişler. Mesela burada satın alırken promo kod diye bir yer var. Buraya bizim kanalımızın kodunu girerseniz indirimli olarak alabileceksiniz coin'i. Oyundan daha uyguna gelecek size. Hem de içerik üreticisini desteklemiş olacaksınız. Yani hem siz daha uygun alacaksınız, hem bana gelecek.
Evet, iki tarafta kazanıyor.
Aynen. İçerik üreticisini ve izleyiciliği desteklemek için böyle bir şey yapmışlar. Daha kodumuz tanımlanmadı. Zaten bu tanımlanınca ben her yerden duyururum. Yani buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz indirimli olarak. Sizin de işinize geldiği için burada duyurmak istedim. Abi yani %10 indirim olsa bile yani.
Daha erken gelmesi lazımdı bunun. Başka oyunlar yapıyordu bunu.
Tabii. Yani 1 dolar falan oynayacak yani. 1 dolar, 1 dolar, 1 dolardır bence Türkiye'de. Bundan da bahsetmiş olayım. Evet, o zaman yeni Loba skin'i bayağı herkesin böyle ilgi odağı olmuştu. Herkes böyle cayır cayır bekliyor bu skin'i almak için. Yani genel olarak güzel bir skin. Alınır. Böyle. Bir de şuraya şey eklemişler şöyle. Aura diye bir şey eklemişler. Şu arkanızdan artık şey çıkacak.
Evet.
Rankınız çıkacak.
Oyun içinde de gözükecek.
Oyun içinde gözükecek mi bu böyle? Oy.
Gözükecek.
Arkamızda pirat şeyiyle mi dolaşacağız ya? Burada rookie ama. <laughs> Neyse bunu
Emote atarken falan çıkacak o arkanda.
takarız sonra. Bu yeni heirloom. Bayağı iyi.
Şeye bakalım. Arkamda böyle çıkacak ha. Ben bunu takmam ya o zaman. Ben belli olmamak için skinlerimi bile özenle seçiyorum. Arkada gözükmüyor yani. Arkada gözükmüyor. Bilmiyorum. Hemen bir saniye.
Battle Pass'e bakabiliriz bu arada.
Battle Pass'e bak. Mükemmelsin Osman. İşte bu. Battle Pass bu şekilde arkadaşlar. Skinlere falan bir hızlıca bakalım.
Mirage'a.
<laughs> Bayağı iyi. Silah skin'i. Şunları kullanalım ya.
Alternatör.
Oyunda da nasıl görüldüğüne bakarız.
Bu bana şey vibe'ı veriyor.
Gene bir alter skin'e.
Çini sanatı. Evet. Şimdi baktım internetten.
Ve yeni sezonun şeyi de Battle Pass skin'i de L-Star. Reaktif. Osman Loba mı?
Silah eklentisi bulmakla uğraşmıyorsunuz.
Bak sırf şu skin için Loba alasım var. Oh my god. 3 caustic in team. What the <laughs> 3 tane caustic.
You pick.
Do
I don't want to pick.
you guys like this mode?
Yeah, like,
Takımda 3 tane şey var ya caustic.
Üçünüz ulti atsanız aynı anda.
Vallahi yok edeceğiz ha.
Adam girecek gaza. 30-30 canı gidecek. Ben değil mi?
<laughs> Değil mi, değil mi?
45 falan.
Lan adam kaldı. <laughs> 3 tane caustic.
Çok güzel combo çıkar ya aslında.
Bizim adam ne kaldı? Adam nasıl kaçıyor? Gel buraya gel. Ha, oyun dondu. Lan zorbalık yaptım diye oyundan attı. Alo?
Ban yedik.
Geri geldim. I'm back, I'm back. Don't worry bro. Bangolore Caustic kesin en çok tercih edilen. Evet. Meta ya şu an Bangolore Caustic. Gel gel. Abo. Adam bana kinlenmiş, beni nasıl kovalıyor? Nice. İkine kaldı benimki.
Hell yeah. Are you guys also streamers?
Oh, we are so good.
yeah.
Ver bakayım şu P2'yi. Şu envanter sistemine hiç alışamadım ya.
Wait, what was that?
Nasıl bir şey sistem bu?
Said on what platform are y'all streaming?
Yeah, I got you too.
Şu an paramı yeni heirloom'a basacağım gibi bir ay aç kalacağım. Oy sen de mi almayı düşünüyorsun?
Your voice.
Ben bunu net alacağım net.
Is that a good thing or a bad thing?
Kırbaç gelecek bir de.
Kırbaçı da alacağım. Kırbaçlayacağım millete.
Kaan Kırbaç metası.
Ah!
Oh my god, oh my god bro.
They see like three <laughs> vehicles that.
I'm not missing. Bak nasıl hoşuna gitti. Abi takımın özgüvenini yükseltmek. Sen benim başıma bela oldun bunu.
No!
Oy.
Lan heal'ım yok. Nasıl can basacağım?
Alana gireceğim. Doğacak.
Oh my god.
Yapacak bir şey yok.
Trying to heal.
Olduğum gibi.
Nice, nice. I don't have heal.
I'm gonna die. <laughs> Oh no.
No way. I'm dying.
Oh my god, run.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Beyzbol sopası karambitten sonra gelen en iyi heal'ım.
Oh, it's automatic.
Abi ben beyzbol sopasının tanıtımında gördüm en ufak bir yerde ilk gördüğümde. Dedim ki tamam. Abo, oh my god.
Oh hell no. Is it three?
3 rampa galiba.
Three ramparts.
<laughs> O ne?
Crazy.
Adamlar 3 rampart pusuyor orada.
Ölecek ya.
Kafayı yersin.
That is so toxic, I swear.
Tipe bak. Three rampart bir kere yapalım.
<laughs>
No! No!
Ya yok artık. <laughs>
Bunlara ne yapacaksın ki? Aldı.
Nice nice. Gel böyle John Pris. Çok pis kinlendim sana.
Oh my god, he's so low. Yes!
Nice time.
No, go.
Maymunlara bak ya. 3 rampart almış. Biz de 3 Caustic'iz. Bizim de farkımız yok ama. 3 caustic better than 3 rampart bro.
I think so, yeah.
<laughs>
<laughs>
O uz açıldı. Aha.
O PM'i aldı.
You want to try it? I Funkies?
No no no. No no. Thank you.
You sure? Because you're looking at me like I just stole your food.
<laughs> Yeah.
<laughs>
<laughs> Öyle bir baktım ki içi açtı. İstiyor mu diye. Şey karambitten sonraki yeni heirloom beyzbol sopası. Beyzbol sopasını aldım. Karambit gibi aynı.
Çok iyi ya.
Karambit gibi aynı.
Okay, to the left.
Tabi tabi sallaması falan baksana şuna.
Yeah, I heard it too.
Mükemmel ya.
Should we just... No, fuck. I was thinking.
Kılıç tutar gibi tutuyor böyle. Çok garip bir şey var.
Sol yön gazıma. Kili çalacağım. 1 HP.
Şöyle bir
1 HP, 1 HP knock.
I don't have ammo, bro. No way.
Okay, we will come back, right?
They baited us, man. They're not even fighting.
Okay.
Yeah, I'm waiting. I don't have ammo. Come to me, please. R45'e bak ne kadar OP ya. No way. Oh my god.
Oh my god.
Can you come to me?
Emote'da yoktu bu.
He's one. Nice.
Lan nereden sıkıyorsun? Arması hep yok Deadbox'ta.
Yeah, I got this.
Çok kötü kaldık ya. Abi 2x nasıl takıldı bana? Öldük ya. Kalkabiliyordum, unuttum yan.
Oh,
Kafam...
Oh my god, nice try.
nice try. Nice try.
GG.
Nice try, nice try, GG. Kafam karıştı ya. O kadar çok kafam karıştı ki her yerden.
Alright, so I give y'all a follow.
Mermi yoktu ya, o bozdu bizi.